Gece güller, Güllerle sen Güldüm Seni söyler Biz değil Erdik Güldüm de kahve içer miydin? İçerdim Gerçekten Gerçekten Çirkin olsam bile gibi bile. Murat. Dinliyorum Gökçe. Mesai'm akşam yedi gibi bitiyor. Genelde kafeteryada olur. Kendime çay demiyorum. Yoksa uçuş sonrası yorgunluk bastırıyor, uykum geliyor. İçtikten sonra nizamiyeye çıkarım. Beni oradan alırsın. Beni bir yerde bir kadın bulmuş gibi Tıkanan gönlüm görmüş dibi Beni bir yerde bu kadın gömmüş gibi Her doğru bedeni yanlış bilir Sanki zaman durmuş gibi Aşk yerine yüzüne konmuş gibi Dilimde acı, içimde nefret düşün Sevdiğin yanlış biri Ve buna kanmış biri Pişmanlık evine dönmüş gibi Suskun, içine ağlar gibi Yutkunamam bilen anlar beni sen gibi sevmez ki biri Anlatamadığım masallar gibi Yarım kalanlar kalıyor yerinde Denize hasret bir mahkum gibi Sensizlik güneşli bir havaya meydan okuyan bir sağanak gibi Haksızca hayatı elinden alınan mahkuma üzülen cellat gibiyim Asıl ayıp olan hayatı para sanıp bir kalbe biçilen fiyat değil mi? Zorlama beni, aşk ona olunca yakarım bizi beni bilen bilir Diren canım, Renkli umudum tohum atsın bana fidan gibi Çünkü umudu yitiren bilir Aynı güvertede güven gibi Arkamdan dönen dümen gibi En iyi parlamayı sönen bilir Dur Zararım kendime dokunamam asla biliyorsun Kırgınım ne olur bilinmez ama Gözümden yaş diye düşüyorsun durmak gibi üfleme yanıyor dilim uyumadım hala gözlerim ağrıyor manyak gibi sarma sarılır sana yer geçecek gibi ne de olsa bitecek bir gün gözlerime toprak atacak biri beni bekliyor bu gece varım biri cebimde senelerin son teri içerim düşerim kaldırma yeter ki basma kaldırım gibi sanki gibi deniz ve taşıyor gibiyim seni içimde yaşıyor gibiyim göremiyorum ama yıllardır kokunu bir yerden tanıyor gibiyim gönlü örtülere sarıyor. Herkesi ben gibi sanıyor Bir çiçek bahçesi nasıl yok Ve yoksan bu çiçeğin adı yok Her şey boş yalan aslında Uyumadım ben de uyanamadım da Sırtıma yükleyip yaramaz sırlar Gidemezsin balam aslında Bu da yalan aslında Rüzgar bile yanar aslında Yallara gizlenen hayat gibi mert Beni bulamazsın da Dik dur gülümse düşmedim ana Konu biz değil kendin olmak mı mana Doymadım anla Zorlar Üzülmek üzere bu yollar Bitmeli güzelim. Avuçların içine dünya dökerim. attasım ol gel dünya güzeli. Çirkin olsam bile mi? Çirkin olsam bile. sonra nizamiye çıkar. Beni oradan alırsın. Alacağım.